Ankara'dan merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Zülfikar Doğan. Gündemi değerlendirmek üzere yeni bir yayınla karşınızdayım. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyrek dönemine ilişkin büyüme hızı verilerini açıkladı. yüzde yedi virgül altı oranında bir büyüme gerçekleştirdi Türkiye ekonomisi. Bu oran e, beklentiler düzeyinde ve e, dünyada da sayılı büyüme hızları arasında Türkiye'yi büyüme hızı açısından dünyada ilk iki veya üç ülke arasına sokan bir oran. Ancak e, bu büyüme hızının alt kalemlerine ve perde arkasındaki gelişmelerine baktığımızda tam tersine toplumun geniş kesimlerinin bu büyümeden pay alamadığı gibi e, ciddi şekilde yoksullaştığı görülüyor. Rakamlar bunu gösteriyor. Kişi başına düşen milli gelir dokuz bin altı yüz dolar e, seviyesinde açıklandı. Bu rakam iki bin on üçteki, yani bundan dokuz yıl önceki on iki bin beş yüz dolar seviyesinin üç bin dolar altında. Bir taraftan böylesine yüksek bir büyüme hızı sağlanırken diğer taraftan e, yoksullaşma, fakirleşme, geniş kesimlerin milli gelirden aldığı payın azalması nasıl oluyor? İşte onu e, ortaya koymak için biraz rakamlara yakından bakmak lazım. Çünkü e, sektörler düzeyinde baktığımızda gerçekten de Türkiye'de en büyük gelir kaybına uğrayan tarım kesiminin aksine yüzde üç dolayında küçüldüğü, eksi büyüme yaşadığı görülüyor. Yine iktidarın en gözde sektörlerinin başında yer alan inşaat sektöründe de neredeyse bir buçuk yıldır kesintisiz şekilde küçülme söz konusu. Bu yılın ikinci çeyreğinde de yüzde onun üzerinde bir eksi büyüme gerçekleşti inşaat sektöründe. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de özellikle istihdam açısından önemli olan inşaattaki bu daralmanın negatif etkileri daha belirgin hale gelecek gibi görünüyor ki hatırlayacaksınız, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on üç Eylül'de Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut kampanyasını açıklayacağı duyurulmuştu daha önce. Bu da belki inşaat sektörüne bir taze kan enjekte etmek amacıyla bir kez daha iktidarın kamu bankalarını, toplu konut idaresini devreye sokarak inşaat sektörünü ayağa kaldırma hamlelerinden birisi olarak görülebilir. Ancak iktidarın yeni ekonomi modelinin e, ayakları birer birer çöktü. E, bu modelin en önemli ayağı ihracat artışıydı. Bunun yanı sıra e, faiz indirimleriyle, düşük faiz politikasıyla Türk lirasının değerleneceği, yatırımların artacağı, e, cari fazla verileceği iddia ediliyordu. Bu hedeflerin hiçbirisi gerçekleşmedi. Aksine faiz indirimi politikalarıyla kredi faizleri, ticari faizler, konut kredisi, ihtiyaç kredisi faizleri olağanüstü düzeylere ulaştı ve Merkez Bankası bu yüzden faizlere tavan getirmek zorunda kaldı.
Ama asıl baktığımız zaman büyümeye en çok katkı sağlayan sektörlerin başında banka finans sektörü geliyor. Yüzde yirmi iki yirmi üçe varan düzeyde bir büyüme gerçekleşmiş ki zaten bankaların bu yılın ilk yarısında karlarında yüzde dört yüz, Temmuz ayı itibariyle de yüzde beş yüzün üzerinde artış olmuştu. İşte indirimli faiz politikasının kime yaradığını, kimlere hizmet ettiğini gösteren en somut göstergelerden bir tanesi bu banka karlarındaki olağanüstü artış. Bunun yanı sıra bankaların faiz gelirlerinde de yüzde üç yüze varan artışlar var. Çünkü Merkez Bankası'nın en son yüzde on üçe indirdiği politika faiziyle bankalar fonlanıyor. Buradan yüzde on üç ile sağladıkları kaynakları bunun iki üç katı faizlerle kredi olarak veriyorlar. Bu da karlarını azami ölçüde arttırmalarına olanak sağlıyor. Bunun yanı sıra ihracattan da önemli bir katkı gelmiş büyüme hızına, ancak ihracatta özellikle dış ticaret açığındaki büyüme önümüzdeki aylar için negatif unsurlardan bir tanesi. Asıl e, büyümeye katkı sağlayan en önemli faktör e, hane halklarının harcamaları, yani bireysel tüketim harcamalarındaki artış. Burada da yüzde yirminin üzerine çıkan bir oran söz konusu geçen yılın aynı dönemine göre. Peki e, insanlar neden e, tüketim harcamalarına hız verdiler? İşte orada karşımıza hem alım gücünün düşmesi hem de resmi rakamlarla yüzde seksene varan enflasyonla insanların gelecekte aynı ürünü aynı fiyatlara bulamayacakları kaygısıyla tüketim ve harcama taleplerini öne çekmeleri etkili olmuş görünüyor. Çünkü insanlar e, bankalardan aldıkları ihtiyaç kredileriyle ve son dönemde özellikle e, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun verilerine de yansıdığı şekliyle kredi kartı harcamalarını iki üç katına çıkartarak, yani şu anda olmayan bir geliri, gelecekte elde edebilecekleri bir geliri bugünden harcayıp bankalara borçlanarak tüketimlerini gerçekleştirmeye çalışıyorlar ve bu da büyümeye bir katkı sağlamış görünüyor. Dolayısıyla üretim boyutu olmayan, ağırlıkla bireysel tüketim harcamalarına dayanan bir büyüme artışı söz konusu. Tabii sanayide, imalat sanayindeki e, büyümeyi göz ardı etmemek lazım. Ancak burada da e, yine aynı saikle, yani gelecekte enflasyonun daha da artacağı kaygısıyla e, üretimi, stoğa dönük üretimi arttırma yönünde bir e, süreç söz konusu ve bu da sanayiden kaynaklı büyümenin artmasına yol açıyor. Fakat e, tabloya şöyle bir baktığımızda e, iki yüz milyar doları aşan, ikinci çeyrek itibariyle iki yüz milyar doları aşan milli gelirde ve bu gelirin dağılımında çok büyük bir adaletsizlik ortaya çıkıyor. Şöyle ki iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında e, ücret paylarının, milli gelir içerisindeki ücret paylarının boyutu yüzde otuz düzeyindeydi. Geçen yıl sonunda yüzde otuz bir seviyesindeydi. Geçen yılın ikinci çeyreğinde de yüzde otuz ikinin üzerindeydi. Ancak bu yılın ikinci çeyreğine geldiğimizde milli gelirden e, işçilik ve ücret ödemeleri için e, ayrılan payın, buradan çalışanların aldıkları payın yüzde yirmi beşe gerilediğini, sekiz dokuz puan birden düştüğünü görüyoruz. Buna karşılık sermayenin aldığı pay, faiz geliri olanların, servet geliri olanların, e, sermaye sahibi olanların aldıkları pay ise e, beş puan birden artmış, yüzde kırk dokuzdan elli dörde yükselmiş. Burada da e, toplumun çok geniş bir kesiminin yoksullaştığını, e, büyümeden pay alamadığı gibi fakirleştiğini görüyoruz. Buna karşılık iktidara yakın çok küçük bir kesim, işte bankalarda e, dövizi olanlar, Türk lirası parası olup faiz ve kur farkı geliri elde edenler, e, sermaye kesimi aksine milli gelirden aldığı payı katlayarak arttırmış görünüyor. Büyüme tablosu bize bunu gösteriyor ve artık bu tablo gizlenemez halde. İşte bu noktada şu tespiti yapmak yanlış olmaz. Yeni ekonomi modeli iktidarın söylemlerinin tam aksine, ki Cumhurbaşkanı Erdoğan olumlu sonuçlar görülmeye başlandı. Gelecek yılın ilk üç ayında çok daha iyi bir noktaya geleceğiz iddiasını gündeme getirmişti. Ama e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rakamlar bu modelin aksine toplumun bir kesimin daha da yoksullaşmasına, alım gücünü kaybetmesine, e, bankalara daha fazla borçlanmasına yol açtığını, diğer taraftan bu kesim üzerinden çok ciddi bir kaynağın, çok ciddi bir servetin de e, toplumda dar bir gruba, küçük bir kesime aktarıldığını ve bu kesimin toplumun geniş kitleleri aleyhine zenginleştiğini, bu yeni modelin bu sonuca yaradığını somut bir şekilde gözler önüne seriyor. Önümüzdeki aylarda özellikle Merkez Bankası'nın ve Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun ihtiyaç kredilerine getirdiği kısıtlamalar, yüksek faizler nedeniyle buradan kaynaklanan tüketim harcamalarındaki artışın sert bir şekilde düşeceği açık. Dolayısıyla gelecek üçüncü ve dördüncü çeyreklerdeki büyümede buradan kaynaklı pozitif etki artık olmayacak. İhracat yavaşlamaya başladı. Buradan da pek olumlu bir etki gelmeyecek ve Türkiye'nin büyümesi giderek küçülmeye, daralmaya doğru dönüşecek ki bunu yılbaşından sonra çok daha belirgin bir şekilde göreceğimizi tahmin ediyorum. Sizlerle paylaşacaklarım şimdilik bunlar. Yeni bir yayında buluşmak dileğiyle ben Zülfikar Doğan, Ankara'dan hoşça kalın diyorum.